Selam arkadaşlar, nasılsınız? Yiğit Hoca Matematik kanalından hepinize merhabalar diliyorum. T Y T serüvenimiz devam ediyor. İnşallah bundan önceki videoları izleyip konuları tam olarak pekiştirmişsinizdir. Şimdi sayıların çözümlenmesiyle ilgili sorular çözeceğiz. Çözümleme analiz diye de geçiyor arkadaşlar. İlkokulda öğrendiğimiz şeylerin aslında bir tık daha fazlasını anlatacağız. Mesela yüz yirmi üç sayısının çözümlenmesini yapalım. Şimdi üç birler basamağı biliyorsunuz. Birler basamağı. iki onlar basamağı ve buradaki bir de yüzler basamağını ifade ediyor. Normalde bunun basamak değeri yüz arkadaşlar. ikinin basamak değeri onlar basamağında olduğu için iki çarpı ondan yirmi olur. Bu da üç çarpı birden üç olur. Şimdi biz bunu nasıl yazarız? Bu yüzler basamağında olduğu için bir çarpı yüz. iki onlar basamağında olduğundan iki çarpı on ve üç de birler basamağında olduğundan üç çarpı bir olarak yazılır. İyi de biz bunu harfli olarak yazsaydık nasıl olurdu? Değişen bir şey olmazdı. Birler, onlar, yüzler basamağı ya. yüz A, on B artı C şeklinde yazardık. Değişen hiçbir şey olmuyor. Şimdi biz bunu A B olarak düşünelim. A B'de arkadaşlar bakın birler onlar basamağı. on A artı B. Peki B A'yı yazsak bu sefer on B artı A olur. Şimdi bakın birkaç pratik yöntem anlatacağım. O yüzden buraya yazdım. Biz bunları toplasak A B artı B A desek. on A bir de buradan gelecek on bir A. bir B on B de buradan geldi. on bir B. İkisinde de on bir var mı? Var. on bir parantezini alıyorum. Ne kalıyor? A artı B. Bunu ne zaman kullanacağım? A B ile B A'nın toplamı verildiği zaman. on birin katı olacak. Peki farkı sorulursa A B eksi B A desin. Şimdi biz bunları çıkarsak. on A'dan bir A'yı çıkardım. dokuz A. Şimdi bir B'den on B'yi çıkardım. Eksi dokuz B. dokuz parantezini alıyorum. A eksi B oluyor.
Bakın A B eksi B A'yı sorduğu zaman da biz dokuz katını A eksi B'nin dokuz katını almış gibi düşünebiliriz. Şimdi sorumuza geçelim. A B sıfır C sayısının çözümlenmiş halini soruyor. Şimdi bir, on, yüz, bin. O zaman bin A, bakalım şıklara, bin A, evet şu gitti. Sonra yüz B, on B bu da gitti. Bu da gitti. sıfır arkadaşlar almayacağız. C'yi de tek olarak alacağız. Bakın. Bu da on C demiş olmaz. Bir tek C şıkkı bizim sorumuzun cevabı oluyor. Geçelim sorumuza. Birinci sorumuzda arkadaşlar. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakın bunları normalde iki farklı yolla yapalım. Bir uzun olsun bir de kısa olsun. A A artı B B. Şimdi bu onlar basamağında on A yapacak. Bu da birler basamağında bir A. Toplasak on bir A. E B için de aynı on. Bir de buradan gelecek on bir B. on bir parantezini alınca direkt A artı B. Bundan sonra hiç bu şekilde uzun uzadıya yapmayalım. Hemen soru üstünde yapalım. Bakın on, bir de buradan gelecek on bir. Buradan da on bir B. O zaman on bir parantezinde A artı B diyeceğiz. Doğru mu? Doğru. Gelelim buna. Bunu az önce söyledim hatırlarsanız. Hatta yapalım bakın. on A buradan gelecek. Bir tane de buradan gelecek. on bir A. bir B. on B de buradan on bir B. O zaman on bir parantezinde A artı B. O zaman bu da doğru. A B eksi B A'yı biz dokuz parantezinde almıştık. Hatırlıyorsanız bu on bir yazmış. Yanlış. O zaman cevabımız Ceyhan olacak. Ha neden dokuz diye soran olursa işlemi biraz uzatalım. Şurası ne olur? on A artı B. Eksi parantez kullandım. on B artı A. Şimdi arkadaşlar eksiyi dağıtırsam ne olur? on B eksi A olur. on A'dan bir A'yı çıkardım dokuz A. bir B'den on B'yi çıkardım. Eksi dokuz B. dokuz parantezinde de A eksi B olur. Bakın artık yavaş yavaş alışacaksınız. Bu kadar işlemler size hafif gelecek. Zihinden yapacaksınız zaten. Şimdi D'ye geçelim. Burada bir A var. Burada da on. Bir de burada var on bir. Bir tane de yanına geldi. Ne oldu? on iki A oldu. Şimdi burası ne olur? yüz A. Biri çıktı. O zaman ne olacak? doksan dokuz A. Burada on B var. E burada da on B var. Çıkarmışız. O zaman bunlar sıfırlar birbirini götürüyor. bir C var. Buradan da yüz C gelecek. yüz C. Ama eksi arkadaşlar. birden yüz çıktı. Eksi doksan dokuz C olur. doksan dokuz parantezine alınca da A eksi C olmuş olur. O zaman bunlar da doğrudur. Cevap Ceyhan diyoruz.
İkinci sorumuz. Çözümlenmiş biçimini soruyor. Arkadaşlar bakın pratik olarak yapalım. yüz tane burada var A'dan. Bir tane burada var. on tane burada var. Basamağına dikkat edin onlar. yüz on bir tane A var. Peki B'ye bakalım. on burada var. yüz burada var. bir burada var. yüz on bir. E o zaman yüz on bir de B yaptı. Hemen yüz on bir parantezinde C de büyük bir ihtimalle öyledir. bir burada var. on burada var. yüz burada var. E yüz on birde C var. O zaman cevabımız C şıkkı olmuş olur. Üçüncü sorumuz. Arkadaşlar çözümlenmişini veriyor. Hangisine eşit? Şimdi bakın bu bin. bir, iki, üç, dört basamak olacak. bir, on, yüz, bin. bine kim denk gelecek? A. yüze kim, kim gelecek? E yüz yok. O zaman sıfırdır. ona B gelecek. C de sonlar da yazılacak. A sıfır B C. Yani Denizli olur. Şimdi dördüncü sorudayız. Arkadaşlar bakın şurası önemli işte. Çözümleme yapacağımızı biz buradan anlıyoruz. iki basamaklı, üç basamaklı, beş basamaklı derse kesinlikle çözümleme var işin içinde. Demeseydi üç çarpı A çarpı B düşünürdük. Şimdi dört basamaklı bu sayı iki cinsinden kaça eşittir diyor. üç, A, B, dört. Şimdi arkadaşlar şöyle bir somutlaştıralım sorumuzu. dört, beş, altı, yedi olsun. dört bin beş yüz altmış yedi. Biz bu dört bin beş yüz altmış yediyi dört bin beş yüz altmış artı yedi şeklinde yazabiliriz. Doğru mu? Bakın sonuç değişmiyor. Peki dört bin beş yüz altmışı dört yüz elli çarpı on diye yazabilir miyim? E yazarız. Çarpınca yine dört bin beş yüz altmış oluyor. Peki biz bu onu baş tarafta yazsak dört yüz elli altı şeklinde olur mu? Niye olmasın ki, değil mi? Çarpmada değişme özelliği var. İster başa yaz, ister sona yaz. Peki biz bunu niye anlattık? Arkadaşlar buradaki üç A B dört diyor ya. Şu dördü oradaki yediymiş gibi düşünüp kenarda yazabilirim bakın. Aynı sistem. Birinci adım. Bu da birinci adım. Peki ikinci adım üç A B şuradaki sıfırı sanki onla çarpmışız gibi düşünüp böyle ayrı yazabiliriz. Bu da ikinci adım. İkinci adım.
Üçüncü adım, onu önde yazabilirim. Değişme özelliği. Üçüncü adım. Bakın buradakinin aynısı. Peki buraya kadar geldik. Şimdi bir soruya geri dönüş yapalım. üç A B neye eşitti? X'e. Getirip bunun yerine x yazıyorum. on çarpı x artı dört. Cevap Bursa olmuş oluyor. Bakın çok pratik bir kural. Bunu öğrenirseniz oldukça rahat edersiniz. Ha, diğer türlü yapılmaz mı? Yapılır. Arkadaşlar bunu çözümlersiniz. üç bin artı bu yüzler basamağında olduğu için yüz A artı on B artı dört olur. Şimdi peki biz x'i çözümleyelim. üç yüz artı on A artı B olur. Şimdi baktığımızda şu grupla şu grup çok benzer. Ama sanki bunun on katı alınmış gibi. Bakın x'in on katını alalım. on katını alsam ne olur? üç bin yüz A on B olur. Aynısı mı aynısı? Ha, demek ki burası on x'miş. Bir de yanına dört gelecek. on x artı dört. Bu da ne oldu? İkinci yolumuz oldu. Evet, sayıların çözümlenmesi iki kısmındayız arkadaşlar. A A, B B. Bakın on burada, bir de burada ne oldu? on bir. E burada da on bir. O zaman on bir parantezinde biz A eksi B yazalım ki on bir ile otuz üç gitsin. Rahatlasınlar onlar. üç olur. Peki buraya geldik. Buradan on. Bir de buradan gelecek on bir tane A var. Bir tane de B var. Kaça eşit? elli yediye. Şimdi arkadaşlar iki denklem var. iki bilinmeyen var. O zaman ne duruyoruz? Hemen alt alta yazıp yok edelim bunları. on bir A artı B elli yedi, A eksi B üç. Bakın B'ler sırıtıyor. Direkt toplasan gider. on bir bir daha on iki A. Burası da altmış. beş katı değil mi? O zaman A buradan beş bulunur. B'yi nasıl bulacağım? Getirip yerine yazarak on bir çarpı beş eşittir elli yedi olur. elli beş yaptı. Karşıya atarsam B'yi de iki bulmuş olurum. A çarpı B'yi soruyor. A beşti. B iki idi. Cevap da ondur diyoruz. Evet, çözümlemenin birinci sorusu. Arkadaşlar bunu gözü kapalı yapın artık. A B B A diyorsa çıkarma durumda hemen dokuz parantezini alın. A eksi B eşittir otuz altı. Sadeleştirin. A eksi B eşittir dört. Bakın bir tık da uzatayım bu soruda da bundan sonra artık şey yapın. Şu kısa yöntemi ezberleyin. Birinci kısım on A artı B olur. İkinci kısmı parantezde yazıyorum.
Parantezli yazmazsanız arkadaşlar bakın diyelim ki bunu parantezli yazmadınız. Çoğunlukla şu eksi unutuluyor. on B artı A olarak yazılıyor. Ondan sonra soru gitti. Uğraşınız boşa. Ya parantez kullanın ya da ikisine de eksi kullanın. İkisine de eksi kullansak on A'dan bir A'yı çıkardım. dokuz A. Şu ikisi de eksi dokuz B yapar. Parantezi alıyorum. dokuz A eksi B. Toplam olsaydı da on bir parantezinde. Ha, bakın mesela bu soruda var. A, B, B, A hemen on bir parantezinde A artı B eşittir yüz otuz iki. Böldüğümüzde on iki olur. Ha yok ben uğraşmak istiyorum diyorsanız buyurun. on A bir de buradan gelecek. on bir A artı bir B, on B de buradan gelecek. on bir B. on birler ortak. Al paranteze yüz otuz iki. Sadeleştir. Cevap yine on iki olur. Üçüncü sorumuz. Arkadaşlar bakın. Neymiş bunlar? İki basamaklı. O zaman çözümleme yapacağız bakın. Buradan anlıyoruz. Çözümleme. Hemen yapalım. bir burada var. Şey on burada var. Bir de burada var. on bir A. B'den de aynı şekilde on bir parantezinde A artı B. Arkadaşlar bakın on bir de buradan gelecek on bir A on bir B. E bu da on bir parantezinde. Ne oldu? Komple birbirini götürdü. Cevabımız bir olur. Dördüncü soru. Şimdi arkadaşlar bunun eşitini soruyor. Peki çözümleme yapsak. Bakın A B C'yi nasıl çözümleyeceğiz? yüz A on B artı C. Eksi parantez açıyorum. yüz C on B artı A. Normalde nasıl yapılır? Buradaki eksi dağıtılır. Eksi yüz C, eksi on B, eksi A. Sizin pratikliğinize bağlı parantez kullanmadan şunu yazsanız daha pratik olur. Hatta bunları bile yazmanıza gerek yok. Normalde ben ne yaparım? Buradan yüz A var. Buradan bir tanesi çıkıyor. O zaman doksan dokuz tane. Burada on B var. Buradan on B var. Birbirini götürüyor. Bakın eksiden dolayı B'ler gitti. bir C var. Burada da yüz C var. E birden yüz çıktı. doksan dokuz o zaman. İkisi de doksan dokuz parantezine alınırsa doksan dokuz A eksi C gelir. Peki bakalım burada da öyle mi? Doğrudur. Bakın bunlar gitti. yüz A'dan birini çıkardım. doksan dokuz A. bir C'den yüz C'yi çıkardım. doksan dokuz C. Al paranteze A eksi C. Neye eşitmiş? Bilmiyoruz. A eksi C beş veriyor. doksan dokuz çarpı beşten dört yüz elli, kırk beş daha dört yüz doksan beş olur sorumuzun cevabı. Beşinci sorudayız. Arkadaşlar iki basamaklı sayı diyor. Hemen çözümlemeye başlayacağız. Şurası ne olur? altmış artı A artı B eşittir altmış dokuz. Hemen altmışı atarsak ne olur? A artı B dokuz olur. Peki buraya geçelim. Burası arkadaşlar on A artı B olur. Diğer taraf on B artı A olur. Eksi kırk beş. Böyle yapabildiğimiz gibi bunu diğer tarafa atıp dokuz parantezinde A eksi B de yazabiliriz. Eksi kırk beş. O zaman A eksi B ne olur? Eksi beş olur. Hemen getirip şunun altına yazıyorum. A eksi B eksi beş. Topla birbirini götürür. iki A dört olur. A buradan iki. Şimdi A yerine iki yazsam B ne olacak? yedi olacak. Soru ne? A çarpı B. iki çarpı yedi cevap on dört olmuş olur. Evet, gelelim altıya. Arkadaşlar bunlar güzel pekiştirme soruları. Kendiniz muhakkak çözün. Hatta videoyu durdurun, çözün. Bir daha bakın. Doğru mu yanlış mı diye. Şimdi bakın bunu da zihinle yapalım. yüz A bir de on da buradan gelecek. yüz on A yaptı bu. Bir tanesi çıktı. bir A. O zaman ne oldu? yüz dokuz tane A. Peki B'ye bakalım. bir B burada var. yüz on, yüz on da burada var. E yüz ondan bir çıktı. yüz dokuz. Eksili ya. O zaman yüz dokuz B. E yüz dokuz ortaksa paranteze alıyoruz. Peki ne diyor? Sayısı aşağıdaki sayılardan hangisinin daima bir tam katıdır? Şimdi yüz dokuz ile çarpılmış ya. yüz dokuz dokuza bölünür mü? Bölünmez. Niye? Rakamlarını toplayın on yapar. dokuzun katı değil. Uymadı. on onun katı değil. Olmadı. on bir katı değil. Ama yüz dokuz katıdır bakın. O zaman cevap Denizli olmuş olur.